Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine iPhone'da kullanabileceğiniz efsane bir uygulama tanıtacağım. Uygulamaya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki YouTube'da altyazı çevirmeleri gelmişti ama bu bilgisayar kullanıcıları için mevcuttu. Yani YouTube'da bir video izlerken, yabancı bir video izlerken Türkçe altyazı ekleme sadece bilgisayar kullanıcılarına geldi. Ya da internet tarayıcısından masaüstü web sitesi isteyerek bu altyazıları kullanabiliyordunuz. Ama size ben güzel bir uygulama tanıtacağım. Şu an için bu uygulama ücretsiz ama 50 TL'lik bir fiyat etiketine sahip. Elini hızlı tutanlar, yani videoyu izleyenler buna hemen ücretsiz bir şekilde ulaşabilecekler. Arkadaşlar uygulama ne işe yarıyor? YouTube'daki videoları size direkt altyazı değil sesli olarak çevirmeye yarıyor. Öncelikle Apple Store'a giriş yapıyorum. Apple Store'a giriş yaptıktan sonra video çevirmen diye arkadaşlar. Uygulamayı indirelim. Dediğim gibi elinizi çabuk tutarsanız bu uygulamayı hemen kolayca indirebilirsiniz. Uygulama indikten sonra aç diyorum. Burada arkadaşlar şöyle yukarıda zaten direkt arama kısmı mevcut. Şöyle küçük ayarlara baktığımızda arkadaşlar hemen burada sağ altta mercek işareti var ya da dünya işareti var. Bu dünya işaretine tıkladıktan sonra burada çeviri dilini, yani izleyeceğiniz videonun hangi dile çevrilmesini seçeceksiniz. Örnek veriyorum, ben şimdi buradan Türkçe vesaire burada birçok dil mevcut ama ben kendi videomu izleyeceğim için diyorum ki onu İngilizceye çevirsin diyorum. Buradan İngilizceyi seçtikten sonra tekrar alt kısımda merceğe tıklıyorum ve yukarı kısım arkadaşlar kendi kanalımı yazıyorum. Siz istediğiniz bir videoyu seçebilirsiniz. Bu dil arada o önemli değil, onu Türkçe'de yapabilirsiniz. Onun bir önemi yok şu andaki yerdeki arkadaşlar. Sistem biraz ağır işliyor. Onun da bilgisini vereyim. Şu an videonun yüklenmesini bekliyorum. Büyük bir ihtimal benim internetimden de kaynaklı olabilir. Bu kadar yavaş olmaması lazım. Tekrar ara diyelim. Ya da uygulamayı kapatayım, tekrar açalım. Yukarı gelelim. Sefa Oğuz yazalım. Zaten buradan YouTube'dan direkt linkleri de buraya atabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi ben buradan bir tane videomu açacağım.
Şu an çevirmeyi yapıyor zaten arkadaşlar. Buradan play tuşuna basıyorum. Arkadaşlar hepinize merhaba.
Arkadaşlar hepinize merhaba kanalıma.
Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz bugün sizlere iPhone.
Bugün sizlere iPhone cihazlarımızda mutlaka yüklememiz gereken iki uygulamadan Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlı bir şekilde İngilizceye çeviriyor.
Cihazlarımızda mutlaka yüklemeniz. Chair.
Buradan oynatma hızını vesaire ayarlayabilirsiniz. Tekrar başlatıyorum ben. Bahsedeceğim. Uygulamaya geçmeden önce arkadaşlar YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Uygulamaya geçmeden önce arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bu arada arkadaşlar ayrıca Instagram'dan da videolar paylaşıyorum.
Bu arada arkadaşlar ayrıca da Instagram.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt çeviri yapıyor. Buradan ana ekrana tıklayabilirsiniz. Yine ayarlar kısmından arkadaşlarınıza gönderebilir, Twitter'dan takip edebilirsiniz vesaire. Uygulama basit ve kullanımı kolay. Umarım işinize yarar. Zaten dediğim gibi ufak bir ücreti varken yani şu an ücretsiz indirebilirsiniz. Arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.